Faturaları sen yatır, babamın yolladığı erzağı almaya ben gideyim Sabit abi. Otobüs şirketin yolu biraz karışık.
Ben bulamam mı yani Sansar?
Aksaray'a sırtını verince kolay ama daha İstanbul'u tanımıyor. Yanlış bir yere sırtını verip kaybolursun diye korkuyorum abi.
İyi ya, no problem. Dönüşte bizim figüran kahvesine uğrarım bari. Ne zamandır gitmiyorum. Sinemayı bıraktım zannedip panik olmuşlardır Allah muhafaza.
Hadi görüşürüz abi.
Güle güle.
Böyle olunca x, y'nin mutlak değeri x'in değerinden küçük olur.
Harika. 2 gündür uğraşıyorduk şununla. Sağ ol Haydar. Ayten yazdın mı? Ne oldu?
Hepsi silindi.
Olamaz. 3 sayfa işlemi silmeyi nasıl becerdin Ayten?
Çok kolay Armağan. Bu tuşa basıyorsun hepsi.
Şimdi bak.
Ne yapayım Armağan? Ben chatte uzmanım.
Ne yapacağız şimdi?
Merak etmeyin. Yeniden yazıyoruz. Hepsi zihnimde.
Ciddi misin?
He.
<laughs> İnanılmazsın Haydar. Biz bu bilgisayara niye bu kadar para verdik ki?
Haydar'ın yakışıklı arkadaşları yok da ondan.
Haydar, telefon sana.
Hemen gelirim.
Şşt, sakın.
Alo, ben Haydar. Affedersiniz, kimsiniz lütfen? Buyurun hocam. Hayır, kimse aramadı. Efendim?
Bu nasıl?
Deniz bizi tıp balosuna davet etti Rüya. Kadavra partisine değil.
Çok mu cansız olmuş?
Morgdaki cesetler dans edeceksen hayır.
Ya Armağan ya!
Bağırma. Deniz'e çıkmaya başladığınızdan beri ilk balonuz. Yani biraz daha romantik giyinebilirsin.
Neden giyineyim ki? Deniz romantizmden anlamıyor.
Nereden çıktı?
Geçen gün ona bir şiir yazmıştım. Mani sandı.
Allah Allah. Hem de senin o güzel şiirlerini ha? Espri yapmıştır canım. Ha Rüya, kolyemi takmama yardım eder misin? Mustafa baloda takmam için hediye almış.
Ay nefis. Mustafa yıllar sonra bu noktaya gelmekten dolayı mutlusun değil mi Cansu?
Hem de nasıl. Mutluluktan ölüyorum. Hatta öldüm bile. Bak bakayım soğumuş muyum?
Ya Armağan ya!
Aa, mezarcıyı uyandıracaksın. Al.
Gel Haydar. Haydar? Haydar neyin var?
Telefon.
Telefona ne oldu?
Yutmuş galiba.
Konuşsana Haydar.
Sırtına vurmamız lazım.
Telefon.
Hı.
Rezan Hoca'dan.
O mu yutmuş?
O
Sus Ayten. Rezan Hoca ne dedi?
Genç Dahiler proje yarışmasını kazanmışım.
Haydar! Haydar inanamıyorum. Tebrik ederim Haydar. <laughs>
Yarın ödül töreni yapılacakmış. Konuşma hazırlı diyor.
Tebrik ederim. Dehanı besleyen soğan kokusuna katlandığımız için yapacağın konuşmada bize de teşekkür edersin herhalde.
Armağan
Evet. Evet Haydar.
ben hiç böyle bir şey yaşamadım. Çok heyecanlı olacağım herhalde galiba sanırsam. Sen yanımda gelirsen.
Tabii. Tabii gelirim.
Bir de
Bir de ben gelemem. Çok özür dilerim ama böyle törenlerden hoşlanmıyorum. Tabii ödül bana verilmedikçe.
yok, onu demeyecektim. Ne giyilir acep?
Merak etme. Bugün çıkıp sana bir şeyler alırız. Gel.
<laughs>